Ve Türkiye soğuk ve yağışlı havanın etkisi altına girdi. Yurdun büyük bölümünde kar yağışı başladı. Peki bu durum ne kadar devam edecek? Haberimizi izleyelim.
Kar, yağmur, sis. Türkiye yeni bir soğuk hava dalgasının etkisi altına girdi. Hava sıcaklığı hızla düşüşe geçti. Mevsim normallerinin altına indi.
Yeni haftaya yurdumuz kuzey kesimlerden gelen yeni bir soğuk ve yağışlı havanın etkisiyle başladı. Genel itibariyle baktığımızda hemen hemen bütün illerimizde sıcaklıklar hissedilir derecede düşmüş durumda.
Doğu Anadolu buz kesti, Ardahan eksi on beş dereceyi gördü. Göle ilçesinde Kura Nehri dondu.
İlk defa böyle soğuk gördüm. Yani şu an eksi yirmi derecedir. Ben Diyarbakır'da böyle bir soğuk görmedim.
Kastamonu'nun yüksek kesimlerinde kar kalınlığı on santimetreye ulaştı.
Karadeniz'in iç kesimlerinin yükseklerinde şu an itibariyle kar yağışları başlamış durumda. İnebolu'dan başlayıp Hopa'ya kadar olan Karadeniz'in kıyı kesimlerinde yer yer kuvvetli olarak görülecek ki buralarda özellikle bin metreden yüksek kesimlerde de yer yer yoğun kar yağışlarının görülme ihtimali var.
Burası da Kocaeli Kartepe. Öğle saatlerinde başlayan kar yağışı turizm merkezinde yüzleri güldürdü.
Evet arkadaşlar, bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi iki Kartepe'de kar yağışı başlamış durumda. Yani şu anda e, tahmini olaraktan on santimin üzerinde yerlerde kar var arkadaşlar.
Diyarbakır'dan Konya'ya, Erzincan'dan Ağrı'ya yurdun büyük bölümü sisli havanın etkisi altında.
Havanın sisliği sık sık oluyor. üç günde, beş günde bir böyle bir sise denk gelebiliyoruz. Bu yüzden de dikkat ediyoruz.
Bu önümüzdeki hafta boyunca en önemli meteorolojik parametremiz sis. Vatandaşlarımızın özellikle sürücülerimizin de dikkatli olmasını istemekteyiz.
İstanbul'da yağış hafta sonu bekleniyor. Hafta içi hava bulutlu olacak. Ankara'da ise valilik don uyarısı yaptı.
Başkent Ankara'da da hava sıcaklıkları düşüşe geçti. Bugün hava dokuz derece, yarın ise üç derece. Hafta sonuna kadar ise hava sıcaklıkları geceleri sıfırın altında seyretmesi bekleniyor.
Gece sıcakları geçtiğimiz hafta altı yedi derecelerdeydi. Yarından itibaren sıfır, eksi iki, eksi üç derecelere kadar düşecek. Gündüz sıcaklıkları da on dört on beş derecelerden beş altı derecelere kadar düşmesini bekliyoruz.
İzmir'de yazdan kalma günler bir süre daha devam edecek. Gündüz on bir derece olan sıcaklık gece beş derece düşecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.